Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve İzmir Demir Çelik fabrikalarımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında yukarı yönlü yükseliş yönlü eğilimler devam ediyor. iki bin yirmi üç yılından gelen bildiğiniz gibi klasik iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi beş yılı sürekli olarak İzmir Demir Çelik fabrikalarını biz iki bin yirmili yıllardan bu yana hep bu dirençlerle uğraşıyoruz. Şirketin hep yükseldiği fiyatlar bellidir. Yıllarca hep böyle bir performans göstermiştir. altı yıldan beri gördüğünüz şu bölge birinci hedefi olur İzmir Demir Çelik fabrikalarının. Şu ara bölge İzmir Demir Çelik'in ikinci diğer hedefi olur. Şurası eğer isterse piyasa buluyorsa da üçüncü diğer hedef olarak karşımıza çıkmaktadır diye anlatabiliriz. Majör hedefleri bunlardır İzmir Demir Çelik fabrikalarının, bilginize bakın. dört tane hedefi var. Görüyor musunuz? dört tane hedeften ibaret. Birinci hedeften bahsedelim ki onu kırmaya başladık şimdi. Bakın her yıl bu böyle. iki bin yirmi yılı hareketi, iki bin yirmi iki yılı hareketi, iki bin yirmi üç yılı hareketi, iki bin yirmi dört yılı hareketi, iki bin yirmi beş yılı hareketi görüyor musunuz? Ve iki bin yirmi altı yılı hareketi olmak üzere sürekli olarak aynı şeyler hep. Hedef bir, hedef iki, hedef bir, hedef iki, hedef bir, hedef bir, hedef iki, hedef üç, hedef dört. Yine bakın hedef iki, bakın yine hedef iki, hedef bir, hedef bir, hedef iki, hedef üç, hedef dört. Yani piyasaya bağlı. Ama sonuç itibariyle iki bin yirmi ikili yıllardan, iki bin yirmili yıllardan beri inceleyip baktığımız zaman şirket hep bunlarla uğraşıyor. O halde şirketimiz tarafında hedef biri aşmaya başladıktan sonra biz ne yapıyoruz? Bak hedef bir şurası değil mi? Bak bu birinci hedef. Şurası ikinci nokta, şurası üçüncü nokta, şurası da dördüncü nokta. Bu dört hedefin, yıllardan beri gelen dört hedefin ilkini aşmaya başladıktan sonra hedef ikinin ve hedef üçün önü açılıyor, doğru mu? Bak hedef ikinin önü açılıyor. Hedef iki, hedef üç, hedef dördün bile önü açılıyor. Hedef ikiye gidebiliyor. Hedef iki, hedef üç, hedef dörde gidebiliyor. Böyle bir süreç. O halde bugün hedef biri, yani şurasını bugün açtığımıza göre ya da bir başka ifadeyle bu hedef birimiz üstünde kapattığımıza göre, kaldığımıza göre yedi lira kırk kuruşun altında kalmayan yazalım.
yedi lira kırk kuruşun üstünde kapatan kalan bir İzmir Demir Çelik fabrikaları gördüğümüze göre o halde hedef ikiye doğru ilerleyebilir miyiz? Değil mi? Şirket bunları isteyebilir o halde. Bu çok özel bir şey olmasa gerek. Zaten şirket altı yıldan beri aynı fiyatları yapmaya çabalıyor. Aynı şeylerle mücadele ediyor. O halde şirkette sekiz lira, şurası sekiz, sekiz, on iki, sekiz, sekiz, yirmi bant aralığı hedef bir deriz. Doğru mu? Şey, e, hedef iki deriz. Bununla uğraşacağını değerlendiririz. Baktık gördük sekiz, sekiz, yirmi kırılıyor. Şirketin bir üst bandına doğru performans ortaya çıkartırız. Bu da sekiz seksen dokuz lira bant aralığına doğru performans anlamına geldiğini vurguluyoruz. Bu da bir diğer hedeftir. Ve son olarak da şirketimiz tarafından dokuz lira elli kuruş, dokuz lira altmış kuruş fiyatlamasına doğru hatta belki de performansı bile anlatabileceğimizi aktarırız bilginize. İzmir Demir Çelik'in önümüzdeki dönemlerdeki mantığı böyle ilerleyecek. Bu bugüne özel bir görüntü değil. Tekrar söylüyorum. iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç ortası, iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi beş yılı sürekli olarak inceleyip baktığımız zaman her yıl bunları yapmakla mücadele ediyor İzmir Demir Çelik bilginize. Mantık böyle ilerleyecek. Bu rakamın altına inmediği müddetçe dediğim gibi altı kırkta altı kırk altı ile ana bant, yedi yirmi yedi kırk ara bant, bunlar oldukça bu hedefleri tartışmaya devam edeceğiz bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.